Toprağın hakkını ver. Biz bu toprakları hak ediyor muyuz? Ne bereketini koruyabiliyoruz, ne taşmasını durdurabiliyoruz. Biz bu toprakları tanımıyoruz. Ne verimini ölçebiliyoruz, ne iklimine sığabiliyoruz. Gözümüzün önünde servetimiz akıyor, seyirci oluyoruz. Tema Vakfı kurucusu rahmetli Hayrettin Karaca her yıl Eskişehir yüzölçümü kadar toprağı erozyona feda ettiğimizi haykırdı durdu. Bizler toprak akar, Türk bakar aymazlığıyla aldırmadık bile. Bu cennet vatanda yedi iklim, dört mevsim fauna, flora, havası ve suyu ile yaşarken bu toprakların hakkını veremediğimizden ülkeyi cinnet vatan haline getirdik. Fauna bilgimiz de yoktur, floramızı elin uzmanı tanır. Bize de düşen İstanbul Maçka'daki konutun aynısını Trabzon'da Maçka'da dere yatağında yapmak kalır. Sonra sel gelir alır, yel gelir alır. El geliyor, ürünümüze bir hikaye takıyor, havalandırıyor. Biz onun hikayesinin parçası haline geliyoruz. Hikaye yazamayan, sürekli masal dinleyen doğanın esiri olacaktır. Toprağa karşı beş ödevimiz var. Bir, hattı müdafaa kadar sathı müdafaa da şarttır ki bu topraktır. İki, onu ele, yele, sele verme. Üç, doğasıyla savaşma, barış. Dört, ek biç fakat betonlama ki sana bakabilsin. Ve beş, toprağa ne katarsan sana onu sunacaktır. Sorum da şu, süfli sebeplerle doğayı çürütenlerimiz kim?